Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, telefonda parmaklarınız veya bu kamera tutarak çekmek zorunda kalmayacağınız e, uygulamayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Google Play'e giriyoruz. Buraya bir dakika şey yazıyoruz. Mi Mobizen, Mobizen yazıyoruz. E, telefonunuz eğer markası Android, Apple falansa bunu yüklüyoruz. Eğer telefonunuz Samsung bunu yüklüyoruz ama Apple ise burada e, Samsung yerine Apple, yaz, e, Apple yazabilir. Bunu yüklüyoruz. Sonra burada buna tıklıyoruz. Bir dakika. Burada böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, şey çıkıyor. M Y şey çıkıyor. Ve bunu gösterdikten sonra arkadaşlar bir de size Minecraft Pocket Edition'a ücretsiz olarak nasıl yükleyeceğinizi göstereyim. Kendi Google'ınıza giriyorsunuz. Google'a bir dakika. Google'a Mo Google'a Mobo e, Mobo Market çıkıyor. Mobo Market'e tıklıyoruz. Arkadaşlar bir de size şey göstereceğim şimdi. E, Mobo Market'iniz şey olması gerek. Download Mobo Market iki nokta bir nokta bir olması gerek. Giriyoruz o siteye. Giriyoruz. Bir dakika, girmiyor. Sadece bir kere girelim. Bir dakika. Download, gördüğünüz gibi Mobo Market e, Download yazıyor. Ona tıklıyoruz, indiriyoruz. Sonrasında e, bir de arkadaşlar e, bir dakika. Telefon ayarlarınızda açmanız lazım. Şunu. Bir dakika. Bunu bir bulabilirsek. Ee, bulamıyoruz. Girdik galiba. Hı. Bunları gördüğünüz gibi e, şey var.
Bir dakika size göstereyim. Girdikten sonra cihazınızda şey yabancı maddeleri yüklemek için açma. Mesela size örnek vereyim. Ee, bir dakika ne yapacaktık unuttum. Bekle. Ee, telefonunuzda girdik. Gördüğünüz gibi Mob, şimdi iyi bakın. Mob Market'i bu arada yüklendikten sonra dosyalarıma giriyorsunuz. Tüm dosyaları giriyorsunuz. Bu D V, D V C Storage yazan yere giriyorsunuz işte. Sonra bu dosyaları görüyorsunuz. Dosyalarda e, mesela bak ben Mobizen'i yükledim. Minecraft'ta buradadır. Mob yüklediğinizde bu, bu dosyalarda Mob Market çıkıyor. Tamam. Mob Market'in görünümü bu. Oradan seçiyorsunuz. Yükle çıkıyor. Yükleye tıklıyorsunuz ve telefonunuza iniyor. Sonra Mob Market'inize giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şey ücretsiz. Arama, evet. Arama yerine Mi Craft ee, bir dakika bildirim geldi. Canım. Gördüğünüz gibi Mob Market'in mini C e, raft mini C raft yazıyoruz. Sonrasında P yazıyoruz. Araya buradaki anlatım. Gördüğünüz gibi Minecraft'lar çıktı. Gördüğünüz gibi Minecraft ee, neye girdi bu ya? Minecraft'lar çıktı. Mini Craft yazamadık galiba. Mini Craft Craft P arıyoruz. Tekrar ettim, pardon. Ee, maalesef Mini Pocket Edition bende yüklü olduğundan ee, olmuyor. Üstte yer alacak şu, bir dakika. Şu Modern House Craft P yazan yerde, yani skin'in üstünde. Ee, onun en üstteki Minecraft P Minecraft'ınız hazır oluyor. Biz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.